Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğinizi umduğum porsiyonluk patatesli çörek tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip çöreğin hamuru için öncelikle yoğurma kasesinin içerisine bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı şeker, bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyu ekleyip şöyle maya ve şeker eriyene kadar karıştırıp üzerini örtüp mayamızın daha çabuk aktifleşmesi için on dakika bekletiyorum. on dakikanın ardından sizin de gördüğünüz gibi mayamız aktifleşmeye başlamış. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra kalan malzemelerini ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, eğer isterseniz bu çörek için zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra iki yumurtanın beyazını sarılarını da daha sonra çöreğin yüzüne sürmek için ayırıyorum. Hamur için toplamda yedi su bardak unun neredeyse büyük bir bölümünü ekledikten sonra unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip hamuru öncelikle kaşık ile şöyle karıştırılmayacak kıvama gelene kadar karıştırıp daha sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Az önce de söylediğim gibi ben hamur için toplamda yedi su bardak un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına göre, kalitesine göre bu verdiğim ölçülerden bir iki yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Sizler altı su bardak unu gözünüz kapalı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Daha sonra yedinci bardak unu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyelim ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamuru pürüzsüz olana kadar yoğurduktan sonra bardağın dibinde kalan yağı kasenin içerisine sürüyorum ve hamuru şöyle bir ters düz edip her tarafının yağlanmasını sağladıktan sonra üzerini örtüp bu şekilde bir saat dinlendiriyorum. Hamur mayalanırken ben de bu arada çöreğin iç harcını hazırlıyorum. Çöreğin iç harcı için üç adet büyük boy küp küp doğrayıp haşladığım patatesin içerisine yarım yemek kaşığı tereyağı ve bir çay kaşığı karabiber ve biraz da pul biber ekledim. Ben patatesleri haşlarken bir tatlı kaşığı tuz eklemiştim. Sizler de patateslerinizi haşlarken tuz eklerseniz gerçekten çok lezzetli olur. Ve daha sonra eziciyle şöyle pürüzsüz olana kadar eziyorum. Ezilen patateslerin içine yarım demet maydanozu ince ince kıydım maydanozu ekliyorum. Sadece maydanozun yaprak kısımlarını kullandım. Sizler de öyle yaparsanız gerçekten hamurunuzu açarken yırtılmaz. Sap kısımlarını kullanmayalım. Hazırladığım iç harcını şöyle elimi çok hafiften yağlayarak avucumun arasına yuvarlayıp top haline getiriyorum. Evet, size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Hazırladığım iç harcından on eşit bu şekilde yuvarlak yaptım. Ben iç harcını hazırlarken bir saat beklettiğim hamur istediğim kıvama geldi ve yoğurma kasesinin içerisinden çıkartıp masanın üzerine alıyorum ve masanın üzerinde yoğurarak havasını alıyorum.
Havasını aldığım hamuru daha kolay bezelere bölünmesi için önce iki parçaya ve iki parçaya böldüğüm hamurlardan bir tanesini alıyorum ve şöyle elimle uzatıp silindir haline getirdikten sonra küçük parçalara bölüyorum. Küçük parçalara böldüğüm hamurları avucum arasına yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Eğer ki kestiğiniz parçalar biri küçük biri büyük olursa benim yaptığım gibi yamalayarak eşitleyip bezelerinizi tamamlayabilirsiniz. Hazırladığım hamurdan toplamda on eşit beze yaptım ve yaptığım bezeleri hiç dinlendirmeden çok az un serperek isterseniz merdane ile isterseniz de parmaklarınızın ucuyla çok çabuk bir şekilde açabilirsiniz. Ve hazırladığım iç harcından ekleyip uç kısımlarını kapatıp tekrar bir beze yapıyorum. Sizlerin tam görebilmesi adına bir tanesini merdane ile bir tanesini de parmaklarımın ucuyla açtım. İnanın hamurun kıvamı o kadar güzel ki hiç yormadan saniyeler içerisinde açılıyor. Bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra bir tepsinin içerisine aldım ve üzerini örtüp bu şekilde on dakika dinlendiriyorum. on dakika dinlendirdiğim bezelerden bir tanesini alıyorum. Çok az un serperek merdane ile çok bastırmadan sadece hafif dokunuşlarla yuvarlak değil de biraz daha uzun olacak şekilde açıyorum. Açtığım hamurun iki ucunu yaklaşık bir parmak genişliğinde içe doğru katladıktan sonra tekrar merdane ile şöyle bir iki defa üzerine geçtikten sonra rulo haline getiriyorum. İki ucunu içe katladığımız için daha kolay rulo şeklini alıyor ve daha sonra bağlantı yerlerini parmaklarım ucuyla sıkıştırıp kapattıktan sonra hamuru ikiye katlıyorum ve ikiye katladığım hamurun bir ucunu, kapalı olan ucunu bıçak yardımı ile çok derin olmayacak bir şekilde kesiyorum. Tam kestiğim yerden şöyle açıp parmaklarım ucuyla biraz bastırıp genişletiyorum ve çöreğimizin son şekli böyle. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel gözüküyor. Evet, birinci bezeyi sizin de gördüğünüz gibi çabucak hazırlayıp yağlı kağıt serip fırın tepsisinin içerisine aldım ve kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Bu aşamada hamuru kesinlikle açarken oklava ya da merdane kullandığınız hangisiyle açarsanız kesinlikle çok bastırmadan sadece hafif dokunuşlarla açalım. Aksi takdirde hamurunuz yırtılabilir, patlayabilir.
Evet, sizler diğer bezelerin yapılışını izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zillerinizi açmayı unutmayın lütfen. Ve beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Evet, bütün çörekleri aynı şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine dizdikten sonra ayırdığım yumurta sarısının içerisine daha güzel renk vermesi ve daha güzel kızarması için bir çay kaşığı toz biber ekledim ve bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekledim ve bir fırça yardımıyla çöreklerin üzerine sürüyorum ve bu arada kesinlikle tepsi mayası yapmadan yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısını da sürdükten sonra çok az susam ve çörek otu karışımını da serpiyorum ve artık çöreklerimiz pişmeye hazır. Çörekleri daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında altı üstü şöyle nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, çörekler fırından çıktı. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Sizlere fikir olması adına benim fırınımda yirmi beş dakikada altı üstü fansız bir şekilde gerçekten çok güzel bir şekilde pişiyor. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Sizlere çöreğin iç dokusunu da gösterip artık videomu sonlandırmak istiyorum. Dışı çıtır, içi de inanın pamuk gibi yumuşacık. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.